Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi günlük fal yorum yapacağız. Neyse halimiz, çıksın falımız. Hadi bakalım. Oo, gözyaşları sıçradı, gördünüz mü? İnşallah sevinçten olsun bu gözyaşları. Hadi bakalım. Evet, birazcık sıkıntımız var. Evet, böyle resmen kalbinin içi oyulmuş. Şimdi bak, birisine hep iyi yaklaşıyorsun, hep iyi gidiyorsun, hep iyi, güzel, güzellik olsun istiyorsun. Ama böyle sürekli tartışmalar, kavgalar, bunalım bunalım hareketler falan artık böyle. Yani gerçekten iyicene yılmışsın. Artık nasıl davranacağını da bilmiyorsun, ne diyeceğini de bilmiyorsun. Bir de diyorsun ki bir de boş vereyim, bir de böyle deneyeyim bakalım ne olacak. Her şeyi denedin. İyi olmayı denedin, olmadı. Kötü olmayı denedin, olmadı. Vır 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 konuşayım dedin, olmadı. Kenara çekildin, sustun, olmadı. Artık herkes neyi hak ediyorsa arkadaşım, herkes neyi hak ediyorsa o şekilde davran. Aydınlık kapılar açılıyor. Önünde hemen güzel uzun bir yola gideceksin. Kalabalık çıkmış bak gittiğin yerde. Bu kalabalıktaki uzun yol da hep çıkıyor, dikkat ediyorum. Bugünlerde hep bu yolumuz var. Fakat senin birkaç tane daha yolun var. Bayağı bir yollara gidip geleceksin galiba. Bak etrafında çok laf söz var. Şimdi var ya böyle de havalarda soğuyor, millet evlere de tıkılmaya başlıyor ya. Herhalde bunlar artık böyle çeneleri düşüyor. Hiçbir şey bulamayınca milletin her şeyiyle, yani her şeyini konuşuyorlar herhalde bunlar. Şöyle haberler var. Bir sürü bir haberler geliyor sana. İnşallah güzel haberler olsun. Birazcık evet şöyle bir dağ gibi, tepe gibi bir yer var. Sanki orayı tırmanacaksın. Şimdi böyle iş ve kariyer alanında güzel bir yükselme yaşayacak olabilirsin. Şimdi sen hiç ama ummadığın bir şekilde olacak bu. Şurada bir telefon, bakar mısın telefona? Bir telefon görüşmesi yapacaksın. 2 vakte kadar. 2 gün olabilir ya da ayın 12'si gibi de olabilir. Burada biriyle sarmaş dolaş olmuşsun. Şimdi görüşmek istediğin biri var. Bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Biraz yoğunluktan, başka iş şeylerinden dolayı görüşememişsiniz. Yani aranızda bir ufak bir ayrılık gibi bir şey yaşanmış ama tamam bu birleşme olmuş da bir türlü görüşememişsiniz. Hemen böyle ayın 12'si gibi falan gibi baksana böyle sarmaş dolaş oluyorsunuz. Burada birikmiş olan, sizin böyle birikmiş olan konularınız, ikiniz birlikte konuşacak olduğunuz konularınız, aslında iyi anlaşıyorsunuz yani her konuda. Şuradakini gördün mü bak şunu. Böyle bir şey var onun elinde. Yukarıya doğru kaldırmış resmen bir yani kazandım der gibi bak. Böyle bir şey kaldırıyor yani böyle kollarında kaldırıyor. Zafer yani. Burada bir koyun çıkmış, gördünüz mü? Bir adağınız varsa o gerçek olacak. Hemen burada Bir aslan sanki. Hemen böyle sıkıntının üzerinde duruyor ama sıkıntılarından falan güçlenerek çıkacaksın. Şuradaki evi gördün mü bak. Değil mi? Bak kocaman kocaman pencereleri var. İki tane büyük pencereleri var. Böyle balkonlu falan. Çok güzel bir ev çıkmış, bakar mısın? Hem de böyle 9 vakte kadar, 9 vakit, 9 gün olabilir, 9 hafta olabilir. Ya da böyle 9 ay da olabilir. Baksana mesafe uzun. O kadar bir zaman sonra böyle bir inşallah böyle bir eve sahip olacaksın. Demek ki benim nereden olacak, nereden gelecek? Allah büyük. Sen istemeye devam et, neden olmasın. Burada bir anahtar deliği çıkmış bak. Bir kapı açılacak önünde. O kapının resmen kilidini bulacaksın ve o kapıyı açacaksın sen. Burada iki kişi bak. Şöyle ikinizin ortasında bir şey var. Böyle iki, o bir el onun bir el senin, böyle tutmuşsunuz. O bir mum. İkinizin bir dileği var. Bak o dileğiniz yanıyor, gördün mü? Gerçek olacak. İkinizin de kafasında bak. Buradakinin kafasında bu muhteşem ev. Buradakinin kafasında da evladı var. Şimdi bunlar karı koca galiba. Birisi işte evladıyla ilgili, birisi de çok güzel bir ev, başarı, güç, belki de böyle şeyler istiyor. Şurada bir erkek var, iri yarı, uzun boylu ve sırtında bir sürü birileri var. Herkesin yükünü, sorumluluğunu sırtında taşıyıp duruyor. Evet, kendi de böyle yavaş yavaş dibe batıyor. Bak, milletin sorumluluğunu, her şeylerini taşırken kendi yuvasını ihmal eden birisi bu. Yakında da bunun için sıkıntılar var yani. Burada resmen birisi bir domuzun sırtına binmiş bak. Farkında değil ama resmen bir domuz. Hem kıskanç hem kötü niyetli hem de böyle onun arkasından iş çeviren birisi bu. Bilmiyor, onun sırtına binmiş. Buradaki gözlükleri gördün mü? Bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Aslında uzun zamandır, şimdi yeni değil, uzun zamandır görüyorsun aslında ama belki de birazcık çaresizlik var sende. Ama artık böyle en sonunda artık bu domuzun sırtından inip yoluna bakmaya karar vereceksin. Burada iki kişi karşılıklı konuşuyorsunuz. Bak şurada bir yola gideceksiniz siz ikiniz. Bir yolda birisiyle buluşacaksınız. Bak görüyor musun? Böyle bir kalabalık ortama gideceksin. Onunla orada sizi bekleyen 3 kişi var. Bu bir gün gibi. Belki bir gün yapıyorsanız böyle hani oluyor ya altın günleri falan. Şimdi siz bunu evde değil galiba bir yerde yapıyorsunuz ama orada bir sürü laf söz, bir sürü <laughs> dedikodular falan çıkmış. Burada bir de kalp çıkmış. Bak S harfli biri var. Onunla böyle çok aranızda güzel bir iletişim olacak. Gerçekten birbirinizi çok seveceksiniz. Hadi bir de tabağımızı dökelim. İnşallah fallarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet. Hemen bak, gördün mü? Kapı. Tertemiz bir kapı önünde açılıyor. Burada bak bir ama yılanlarım var. Şimdi yılanlar yok diyemem. Şunu görüyor musun? Bak yatmış sırt üstü. Şimdi bak hiçbir şey umurunda değil. Bu kim ki acaba? Sırt üstü yatmış, hiçbir şey umurunda değil. Şurada bir bayan var. Elinde bir şey var bak. Bir şeylerle uğraşıyor. Burada gene birisi bu. <laughs> Şimdi senin hayatındaki insanlar hep böyle yan gelip yatıyor galiba. Bakar mısın? Bu burada yatmış, bu burada yatmış. Sadece sen bir şeylerle uğraşıyorsun. Sadece sen bir şeyler için uğraşıp didiniyorsun yani. Bak bunlar keyif yapıyor. Evin erkekleri keyifte. Bunlar gözyaşların. Biraz sıkıntılarım var. İnşallah geçsin gitsin. Hanenin içinde kalabalıklar var. Bu ara bir yoğunluk yaşayabilirsin. Gelenin gidenin çok olabilir. Yılana bakar mısın? Bak kafasını gördün mü? Yoldan geliyor resmen, yılanın yoldan geliyor. Evet. Şurada sanki böyle bir hani yeni doğmuş bir bebek hayvan gibi bak. Şuradaki yaşlı kadın yüzünü gördün mü bak. Bak kulaklarına bak. Koca koca kulakları var. Bir yerlerden laflar, sözler öğrenmeye çalışıyor. Çok da meraklı. Bak aydınlık kapı, iki tane yol. Yola gideceksiniz. Bu da sizinle gelecek. Bu da sizin yanınızda. Kapıdan geçiyorsun. Şurada biriyle karşılıklı bir konuşma var. Yalnız etrafında meraklı insanlar çok, biliyor musun? Sürekli senin ne yaptığını, nereye gittiğini, nereden geldiğini, ne yediğini, ne içtiğini, her şeyini çok merak eden insanlar var. Belki seni, hani belki yüzünü görmüyorlar ama yüzünü bile görmek istiyorlar. Çok merak ediyorlar. Burada bir B harfi çıkmış. Birinden sürpriz bir hediye gelebilir. Bak şurada senin elinin içinde böyle mum yanıyor. Dileklerin gerçek olacak. Bak bugünlerde gördüğün rüyalara dikkat et. Rüyalarının resmen birebir çıktığına şahit olacaksın. İşte böyle haberci rüyalar. Şimdi bugün rüyanda ne gördün? Ertesi gün onu yaşayacaksın. Onun gibi bir durumlar çıkmış. Hadi bakalım Pandülle bir de soru cevap yapalım. Evet hadi bakalım Pandülle soru cevaplarımıza da geçelim. Şimdi Nazmiye Çınar <laughs> demiş ki oğlum yurda yerleşebilecek mi? Evet. Peki dur bakalım. Peki yakında mı yerleşecek? Bu ayın sonu gibi olabilir mi? Evet. Hadi inşallah. Artık bir yerleşir inşallah. Şimdi Zahide Asanova mı? Asanova galiba. Demiş ki Zahide demiş ki muradıma kavuşacak mıyım? Evet. Peki evleri varmış, satabilecekler mi? Peki yenisini alabilecekler mi? Hepsine de evet dedi, gördünüz. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki aklımdaki kişiyle aramızdaki ilişki bitti mi? Evet. Galiba bitmiş. Peki Peki unutabilecek miyim demiş. Evet. Peki aklındaki kişinin geri dönüşü var mı? Peki dönerse hangi ay dönebilir? Hangi ay döner? Peki bir yüzleşme yaşanacak mı? Evet. Demiş ki Elnare Hasenova demiş ki oğlum çok sıkıntılı durumda. Bu sıkıntısından kurtulabilecek mi? Evet. Peki ne zaman kurtulacak bu sıkıntısından? Diyor ki Kasım'ın sonu gibi. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Şimdi ben bir sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla böyle bir salgın varmış. Uyuz salgını gibi bir salgın varmış. Aman lütfen dikkat edin. Aslında hani uyuz da değilmiş ama uyuz ilaçları falan veriyormuşlar. Ne olduğunu ben de tam bilemedim. Benimkileri de çok sıkı tembihledim. Ya böyle bir yerlerde işte montlarını falan çıkarmasınlar. Ne bileyim kimsenin kıyafetini giymesinler. Lütfen dikkat etsinler. Çok sıkıntılı durum. Hazal demiş ki oğlumun sonu nasıl olacak? Oğlum bekar, kız arkadaşından ayrılmış, barışacaklar mı? Hazal'ın oğluyla kız arkadaşı arasında barışma olacak mı? Maalesef. Demek ki barışmayacaklar. Muhsine demiş ki damadım kızımı aldattı mı? Gördünüz mü? Ya şimdi çok da fazla güvenmeyin arkadaşlar. Şimdi böyle <laughs> şeylerde de ne diyeyim? Peki şu anda aldatıyor mu? Hayır. Evet, bir dönem yapmış ama şu an yapmıyor galiba. Davalı bir miras dairemiz var. Satılacak mı? Evet. Peki yakında mı satılacak? Evet, yakında satılacak. Demiş ki ben payımı alabilecek miyim? Evet. Peki bu daireyle ilgili dava olacak mı? Peki miras payını alabilecek mi? Hepsine evet dedi arkadaşlar. Oğlum Doğan işe girecek mi? Peki bu işte kalıcı mı olacak? Evet. Demiş ki ben Hazal oturduğum yerden taşınacağım mı? Hazal Hanım oturduğu yerden taşınacak mı? Peki Hazal Hanım'ın evi satılacak mı? Evet. İnşallah. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.